Evet, merhaba arkadaşlar. Karbon kimyasının üçüncü bölümüne geldik. Şimdi sıradaki konumuz kovalent bağlı bileşiklerin Lewis formülleri. Şimdi bunlarla ilgili arkadaşlar ne gibi bilgiler içeriyor? Onlarla başlayalım diyoruz. Şimdi elementin sembolü etrafına değerlik elektron sayısı kadar nokta konulmasıyla oluşan formüldür Lewis formülleri. Bunları zaten ta dokuzuncu sınıflardan biliyorsunuz. Ben yine hatırlatmak için arkadaşlar size ilk on elementin Lewis nokta yapısını yazdım. Bakın bunlardan seçelim işte mesela bor değerlik elektron sayısı kadar değil mi? Bakın değerlik elektron sayısı bor elementinde kaçtır mesela? üçtür. Öyleyse kaç nokta konulacak? üç nokta konulacak. İşte karbonda dörttür değerlik elektron sayısı. dört nokta koyuyoruz. Azotta beştir. beş nokta koyuyoruz. Yalnız şunlara dikkat. Bunlar neydi arkadaşlar? Bağ yapımına katılmayan elektron çiftleriydi. Onlara ortaklanmamış elektron çifti diyeceğiz. Ki diyorduk zaten. O zaman burada azot kaç bağ yapar arkadaşlar? üç bağ yapar. Bunlar bağ yapımına katılmıyor. Bakın karbon dört bağ yapar. üç bağ. Değerlik elektron sayısı beş olunca tekrar üç bağa döndük. Gördünüz mü? Bakın burada oksijen iki tane ortaklanmamış elektron çifti var. Tek noktalar bağ yapımına katıldığı için oksijen kaç bağ yapar? iki bağ yapar arkadaşlar. İşte flor tek bağ, soygaz tüm değerlik elektronlar arkadaşlar dolu olduğu için e, bağ yapımına katılacak elektronu yoktur. Zaten soygazdır. Bağ yapmaz diyoruz. Notumuz var. Bir atom Lewis yapısındaki eşleşmemiş yani tekli elektron sayısı kadar bağ yapar. İşte söylediklerimiz bunlar. Bakın dört tane tek nokta dört bağ. iki tane tek nokta iki bağ. Bunu demek istiyor işte. Altta da bunlar arkadaşlar gösterdik. X bir A'da bir bağ, iki A'da iki bağ. Bağ yapma sayısı en fazla kimin? dört A'da dört A grubundaki arkadaşlar özellikle karbon değil mi? Evet, bağ oluşumunda kullanılan elektronlara yani değerlik elektronlara arkadaşlar bağlayıcı ya da diğer adıyla ortaklanmış elektron çifti diyoruz. Bağ yapımına katılmayan değerlik elektronlar çiftlerine ise ortaklanmamış elektron çifti diyoruz. Bakın oksijen molekülü bu gördüğümüz. O iki molekülünde arkadaşlar nedir? Oksijenin her ikisi de ikişer elektronunu ortaklaşa kullanarak ikili bağ oluşturur aralarında değil mi? İşte yapı şu şekilde işte. Bakın şunlar da oksijenin bağ yapımına katılmayan şu yeşille çizdiklerimiz, yuvarlak için aldıklarımız arkadaşlar ortaklanmamış elektron çiftleridir. Şu kırmızıyla arkadaşlar şöyle işaretlediklerimiz ortaklaşan yani ortaklaşa kullanılan dediğimiz işte arkadaşlar bağlayıcı elektron çiftleridir. Kaç çift bağlayıcı elektron çiftimiz var bu molekülde? iki çift. Peki kaç çift bağ yapımına katılmayan ortaklanmamış elektron çifti var? dört çift. İşte arkadaşlar moleküllerde bağ yapımına katılan elektron çiftlerinin çizgi ile gösterilmesi sonucu elde edilen formüle biz çizgi bağ formülü diyoruz. Bakın şu iki noktayı arkadaşlar bir çizgi olarak gösteriyorum. Hani bir kuralımız vardı ya o kovalent bağlarda karşı karşıya gelen iki elektron bir bağ yapar diyorduk.
Mesela klor molekülünün arkadaşlar Lewis formülü bu şekildedir. Bakın birer elektronun ikisi bu bir tane, bakın şu üzerinde işaretlediklerimin bir tanesi bu klora ait, bir tanesi diğer klora ait. Birer elektronlar ortaklaşa kullanmışlar. Ve ne yapmışlar arkadaşlar? Burada çizgi bağ formülüyle gösterirsek bakın birer elektron ortaklaşa kullanılmış. İşte şu elektronlar ve tekli bağ oluşmuştur. Yani şu çıkıyor ortaya. Kaçar elektron ortaklaşa kullanılırsa arada o kadar bağ oluşur. Hidrojen siyanüre geldiğimizde hidrojen arkadaşlar tek bağı, karbonun dört değerlik elektronu, azotun beş değerlik elektronu ama üç bağı gerekir. O zaman dört bağ, üç bağ ve bir bağ. Biz yine biraz sonra söyleyeceğiz. Bağ yapma sayısı yani bağ kapasitesi en fazla olan merkez atom olur. Karbon merkez atom. Bu dört tane elektronun, değerlik elektronun bir tanesini hidrojenle, üçünü azotla ortaklaşa kullanacak. İşte bu şekilde gösterilmiş bakın. Şurada uçlarda elektronlar var çizgilerde. Çizgi demek arkadaşlar her iki ucunda bir elektron vardır demektir. İşte şunlar. Bakın. Şu yuvarlak için aldıklarım karbonun dört değerlik elektronu işte. Üçünü azotla, azotunkilerle, azotun üç tanesiyle, bir tanesini de hidrojenin bir tanesiyle ortaklaşa kullanarak işte hidrojen siyanür e, bileşenin çizgi bağ formülü oluşmuş oluyor. Karbondioksitte de öyle. Karbonda da arkadaşlar dört tanesi iki iki her iki oksijenle paylaşılacak ve bu şekilde çizgi bağ formülü elde edilmiş olacak arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Bir molekülde en çok bağ yapan atoma merkez atom denir. İşte bakın az önce söylediğimiz gibi mesela H C N'deki o karbonun dört bağla en fazla olduğu gibi. Diğer atomlar merkez atomun etrafına yerleştirilerek Lewis formülleri yazılır. Bakın arkadaşlar bazı örneklerimiz var. Onlar üzerinde bu konuyu iyice irdeleyelim. Hidrojen bir ve fosfor on beş atomları arasında oluşan fosfor trihidrür molekülünün Lewis yapısını yazınız demiş. Öyleyse ne yapacağız ilk başta? Hidrojenin arkadaşlar elektron konfigürasyonu bir S bir. Zaten topu topu bir elektron var. O da değerlik elektrondur. Bir bağ yapar. Fosforu yazdığımızda arkadaşlar üç S iki üç P üç şeklinde biter. O zaman değerlik elektron sayısı en üst katmandaki toplam elektron sayısı beştir. üç iki daha beş. Ama beş ise ne yapıyordu? beş bağ değil üç bağ diyorduk. Çünkü en fazla karbonda dört bağ yapılabilir. İşte fosforun Lewis yapısı arkadaşlar bu şekilde. Karşısında üç tane hidrojen olacak. İşte o zaman bu üç tane noktaya üç ayrı hidrojen gerekecek değil mi? Bunu bu şekilde gösterdiğimizde arkadaşlar bu fosfor trihidrürün Lewis nokta yapısıdır. Bakın fosforun ortaklanmamış bir çift elektronu var. Bunlar arkadaşlar nasıl gösteriyorlar daha çok artık hani sorularda şöyle çizgiden ziyade aslında bu çizgiyle göstermek öğrencilerin, sizlerin daha kolayına geliyor. Daha iyi, daha net görülüyor. Bu şekilde de arkadaşlar böyle karman çorman yapıları da yapıyorlar. Daha büyük moleküllerde. Bakın şu iki noktalardan bir tanesi fosforu, bir tanesi hidrojenindir. Şu iki noktadan biri bir fosforun, biri hidrojenindir. Bunlar da aynı. Öyle düşüneceksiniz arkadaşlar. Şöyle yan yana ya da üst üste çizgi olursa onlar birer tane arkadaşlar sigma bağı demektir.
Peki bağlayıcı elektron çifti sayısı üç demişiz. Kim onlar? Bakın işte arkadaşlar şu bir çift, şu ikinci çift, şu da üçüncü çifttir. Bağlayıcı elektron çifti sayımız bu molekülde üç. Ortaklanmamış elektron değerlik elektron çifti sayısı kaçtır arkadaşlar? O da bakın şuradakidir. Şu işaretlediğimiz fosforun üstündeki bir tanedir. Bir çift. Evet. Karbon altı, hidrojen bir, C H dört molekülü. Ne yaptık? Karbonu yazdık. dört tane değerlik elektronu, hidrojen bir tane. O zaman her bir karbonun değerlik elektronuna bir hidrojenden C H dört oluştu. Arkadaşlar biz C H dördü genelde hani şu şekilde gösteriyoruz. Tamam, bunda sıkıntı yok ama aslında molekül geometrisi arkadaşlar bu şekildedir böyle. Bir arkadaşlar düzgün dört yüzlü yapısı olacak. İleride söyleyeceğiz ilerleyen konularımızda. Biz şu an kendi konumuza bakalım. Evet, bağlayıcı elektron çifti sayısı bir, iki, üç ve dört çift gördük mü? Evet, dört tane. Peki merkez atomda, yani şunlarda karbonun üzerinde bakın. Ortaklanmamış elektron çifti var mı? Yok. Öyleyse ne yapıyoruz? Sıfır. Bağlı, ortaklanmamış elektron çifti yoktur arkadaşlar. Karbondioksit molekülüne baktığımızda karbonun değerlik elektron sayısı dört yazdık. dört bağ yapar. Şu şekilde bir, iki, üç, dört. Oksijen altı. altı tane değerlik elektronu şu şekilde, bunlar katılmıyor. iki bağ yapar. O zaman bu dört bağ, bu iki bağ. Ne demiştik burada arkadaşlar? En çok bağ yapan merkez atomdur. Bağ kapasitesi fazla olan. Öyleyse merkez atom karbon. Karbonun karşısına arkadaşlar iki tane oksijen gelmiş molekülde bakın. O zaman bir tane oksijenden iki tane bağ geliyorsa iki oksijenden dört bağ gelecek. O zaman ne yapacak arkadaşlar? Karbon bunları iki iki ayırıp her bir oksijenle paylaşacak. İşte bakın karbon iki iki ayırdı ve oksijenin şu iki tanelerini de yan yana getiriyorum burada. Ve arkadaşlar karşı karşıya gelen iki elektron bir bağ yapar mantığıyla. Şimdi ne yapıyorum işte bakın. Bağları gösteriyorum işte aşağıda gösterdik. Peki bakıyoruz şimdi. Bütün moleküle bakıyorum arkadaşlar. Ee, bağlayıcı elektron çifti sayısı şu köşeler bakın bir, iki, üç, dört. İşte şu çizgiler değil mi? dört tane doğrudur. Tüm moleküldeki ortaklamamış elektron çifti sayısı, yalnız burada bu şekilde sayıyoruz ama moleküle arkadaşlar baktığımızda bütün moleküle bakıyoruz. Ha, hibritleşme falan dese o zaman e, buradaki elektron çiftlerinin anlamı yok. Hibritleşmede ne olacak? Merkez atoma bakılır. Şu an biz moleküldeki toplam ortaklanmamış elektron çiftine baktığımıza göre o da dört çifttir. Bakın bir, iki, üç, dört. Evet. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyoruz. Evet, size burada bazı organik bileşiklerin Lewis yapılarını verdim. Mesela e, eten, etilen dediğimiz arkadaşlar alkenlerin ilk üyesi olan C iki H dört molekülünün arkadaşlar Ee, çizgi bağ formülü bu şekildedir bakın. Karbon zinciri olacak. Karbonlar arasında ikişer elektron ortaklaşa kullanıldı. Her bir karbon geri kalan iki hidrojenle iki pardon iki elektronunu birer hidrojenle paylaşmış oldu. Böylece karbonlar oktetini, hidrojenler de dubletini tamamlamış oldu. Veya bu çizgi bağ formülüyle değil de elektron noktayla gösterilirse bakın bu şekildedir. E, onu nasıl anlıyorsunuz? Bakın iki elektron, şu iki çift arkadaşlar iki bağ yaptı. Mesela şöyle olursa, üçer tane olursa ne olur? E, o zaman bu bir alkin yapısı falan dersiniz. İşte burada olduğu gibi bakın. Etin asetilen C iki H iki. O zaman karbonlar kendi aralarında üçer elektron ortaklaşa kullanacak. Her iki karbon da geriye kalan birer değerlik elektronu hidrojenlerle ortaklaşacak. Bu şekilde bir yapı oluşacak arkadaşlar. Bakın karbonlar üçer elektronlarını, hidrojenler de birer elektronlarını karbonla kullandı. Ve yapı oluştu. Etan yapısı, doymuş bir hidrokarbon olan etan yapısına baktığımızda arkadaşlar karbonların arkadaşlar arasında birer elektron ortaklaşa kullanılıyor. Geriye karbonun üç elektronu kalıyor. Onlar da üç ayrı hidrojenle paylaşılarak şu şekilde bir yapı oluşuyor. Bakın ortada ne var arkadaşlar? Bir tane yapı var. Yani bu bir sigma bağı demek. Tek bağ demek. Metil alkol yapısına geldiğimizde metanolü arkadaşlar, karbon yine merkez atomdur. Çünkü bunların içerisinde bağ kapasitesi en fazla olan karbondur. dört bağ yapar. Bakın karbon dört bağ, hidrojen bir bağ, oksijen iki bağ yapıyordu. O zaman karbon dört değerlik elektronun üçünü arkadaşlar hidrojenle, bir tanesini oksijenle, e, oksijen iki bağ yapıyordu. Birini karbonla yaptı. O oksijen birini de hidrojenle yaparak arkadaşlar metil alkol molekülü bu şekilde oluşmuş oluyor. Bakın şuradaki şu kırmızıyla ifade ettiğim oksijenin nedir arkadaşlar? Ortaklanmamış elektron çiftidir. Peki bunun için bağlayıcı elektron çifti sayını sayarsak arkadaşlar kaç olur mesela? bir, iki, üç, dört, beş olur değil mi? Bağlayıcı elektron çifti sayısı mesela beş olur. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı tüm molekül için sayarsanız bir oksijenden gelen iki tane olur değil mi? Ortaklanmamış elektron çifti sayısı da iki olur. Az önce yaptığımız gibi. Burada da arkadaşlar aldehitlerin ilk üyesi olan metanal ya da diğer adıyla formaldehit dediğimiz yapının bakın arkadaşlar şu şekildedir. Karbon dört değerlik elektronundan birer tanesini hidrojenlerle kullandı. Geriye iki kaldı. O iki taneyi de oksijenle kullanılır. Çünkü oksijen iki yapıyordu. E bir direkt zaten başka oksijene bağlı grup olmadığı için o iki oksijen ihtiyacı var oksijenin iki taneye. O karbonda iki tanesini oksijenle, iki, birer tanesini de iki hidrojenle paylaşarak arkadaşlar şu yapıyı oluşturur. Bu çizgi bağ formülü, bu arkadaşlar elektron formülü. Devam edelim. Dikkat! Berilyum hidrür ve bor hidrür kovalent bağlı bileşiklerinde merkez atom olan berilyum ve bor atomları oktetlerini tamamlayamamıştır.
Ne demek bu? Yani oktete ulaşamamışlar. Bu tür bileşiklere oktet boşluğu olan bileşikler denir. Bakın arkadaşlar, berilyum atom numarası dört. Değerlik elektron sayısı iki. Değil mi? Sanki dublete uğramış gibi var. Ama aslında oktet boşluğu var arkadaşlar. Bor elementine baktığımızda arkadaşlar borun değerlik elektron sayısı üç. Birer tane de hidrojenlerle ortaklaşa kullanıldı. Bakın dikkat, iki, dört, altı, sekize tamamlayamadı, gördünüz mü? Molekül oluştu ama sekize tamamlanmadı. Öyleyse yine nedir arkadaşlar? Borda da oktet boşluğu vardır. Arkadaşlar şu ikisini unutmayın. Berilyum ve bor elementlerinin bileşikleri oktetini tamamlayamaz. Oktet boşluğu olan bileşikler yaparlar. Bor ve berilyum. Bu şekilde aklımızda kalsın. Örneğimiz var. Moleküller ve elektron nokta yapıları verilmiş. Yukarıda verilen moleküllerden hangilerinin Lewis yapısı doğrudur diyor arkadaşlar. Size yardımcı olması için atom numaralarını da vermişiz. Hangileri doğrudur diyor bakalım. N iki molekülünde arkadaşlar azot yedi. Nasıl yazılır azot yedi arkadaşlar? iki, beş diye yazılır, doğru mu? iki, beş, yani değerlik elektron sayısı beş. Bakın azotun beş tanesini yazdık. E karşısında bir tane daha var değil mi? N iki molekülü diyor çünkü. E şu an bu üç tane bağı arkadaşlar. Şu an bu üç elektronu bu üç elektronla eşleyebilmem için onları yan yana getirmem lazım. İşte bakın burada getirdik. Yani şu üç elektron soldaki azotun, şuradaki üç elektron da bu azotun. Bakın karşı karşıya geldiler. İkisi de oktetini tamamladı mı? üç, altı, iki de burada sekiz. üç, altı, bunlar da onun gibi ortaklaşa sekiz. Öyleyse bu yapı doğru olmuş oldu. Fosfor trihidrür. Bir önceki sayfada hatırlayın bunu çizmiştik arkadaşlar. Fosfor beş A'dadır. Aynı azotla aynı grupta on beş, bakın iki, sekiz, beş diye beş değerlik elektronu vardır. dört, beş. E bu bağ yapımına katılmaz. E o zaman bunlar hidrojenlerle yaparsa fosforun merkez atomu olarak fosforun üstünde nedir? Paylaşılmamış elektron çift olması lazım. E bakın bunlar şu şekilde iki elektron bağ yapardan bunlar böyle oldu. Hani fosforun değerlik elektron çifti ortaklanmamış? Yok. Öyleyse bu yanlış olur. H iki S on altı iki sekiz altı diye yazarsanız oksijenle aynı grupta olduğunu görürsünüz. E suyu artık biliyor olmanız lazım. Su neydi arkadaşlar? Şu şekilde değil mi? İşte bakın altı A grubunda ortaklaşmamış iki elektron çifti ve birer tane H'la yapıyor. E o zaman oksijenle kükürt aynı grupta olduğuna göre, aynı değerlik elektronlarına sahip olduğuna göre O yerine S yazarsanız aynı yapıyı oluşturursunuz yani. Bakın arkadaşlar bu da hidrojen sülfürün aynı suya benzeyen kırık doğru şeklindeki elektron nokta yapısıdır arkadaşlar. O zaman bu da doğrudur. O zaman cevabımız ne olacaktır? bir ve üç seçeneği, yani C seçeneği olacaktır. Evet, umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz bakalım.
Evet, bu sayfamızda örneklerimiz var. Hadi bakalım biraz örnek çözelim. X ve Y atomları arasında oluşan molekülün Lewis yapısı şu şekildeymiş. Gençler dikkat, bunlar nedir? Aslında şunu şöyle nokta şeklinde değil, hani sizin daha rahat anladığınız şekilde şöyle yapalım. Bakın. Y'ler bu değil mi işte? Dikkat, merkez atomun paylaşılmış elektron çifti var mı? İki tane var. E peki her bir tane şuralarda birer tane değil mi? üç buradan geliyor. iki de paylaşılmamış, ortaklanmamış. beş. Öyleyse X için beş A grubu der miyiz? Deriz. Peki Y nedir arkadaşlar? Y'de bir tane bağ yapmış. O zaman Y'de nedir arkadaşlar? bir A'da muhtemelen de hidrojen değil midir? Evet. X beş A grubu elementidir. Doğru. Y'nin değerlik elektron sayısı birdir. Evet, o da doğru değil mi arkadaşlar? Değerlik elektronlar çünkü bağ yapımına katılır. Bağlayıcı elektron sayısı sekizdir. Arkadaşlar bağlayıcı elektron sayısına bakalım. iki, dört, altı değil midir? Bu sekiz demiş. Şunları da saymış. Onlar bağlayıcı değil değil mi arkadaşlar? Onlar ortaklanmamış. Öyleyse sekiz değil altı olacak. Üçüncü yargımız yanlış. Öyleyse cevabımız bir iki ile arkadaşlar nedir? C seçeneğidir. Evet, metil alkol bileşiği ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Metil alkolü yine biraz önce çizmiştik. Ben yine şu arkadaşlar bakın elektron formülü. Ben size çizgi bağ formülüyle de onu açayım. Daha rahat görelim. Bakın şurada O, burada bir hidrojen daha var. H, evet şu şekilde. O, oksijen arkadaşlar nedir? İki tane de şu çiftleri var. Buna göre düşünürsek Lewis yapısı bu mudur? Bakın bir, iki, üç. Şurada da tekli bağ demek dört. Şurası da bir tane. Bunlar evet aynısı değil mi arkadaşlar? Öyleyse bu Lewis yapısı doğru mu oldu? Evet doğru oldu. Oksijen atomu merkez atomdur demiş. Bakalım şimdi arkadaşlar. Karbon altı, iki, dört, dört A grubu dört bağ yapar. iki, altı, altı A grubu ama iki bağ yapar. Hidrojen bir bağ yapar. Bağ yapma sayısı en fazla kimin oldu? Karbonun oldu. Öyleyse oksijenin e, merkez atom olması söz konusu değildir. Merkez atom kimdir? Oksijen değil karbondur. Bu yanlış. Yapısında on tane bağlayıcı elektron çifti, iki çift de ortaklanmamış elektron bulunur diyor. Arkadaşlar yapısında on tane bağlayıcı elektron çifti var mı sayalım. Çift yalnız. bir, iki, üç, dört, beş. beş değil mi arkadaşlar? Ee, iki çifte ortaklanmamış elektron çifti bulunur. İki çift de ortaklanmamış. Evet, iki çift ortaklanmamış var ama on tane bağlayıcı elektron çifti yok. on tane bağlayıcı elektronlardan yine on elektronumuz var arkadaşlar. Bakın iki, dört, altı, sekiz, on bu şekilde. Ama bize on tane bağlayıcı elektron çifti demiş. Hayır, on tane bağlayıcı elektron çifti değil, beş çift vardır. O yüzden arkadaşlar bu da yanlıştır. Cevabımız birdir. Bu soruya geldiğimizde Bakın oksijeninkiler arkadaşlar. Bu verilen bileşiklerden hangilerinde merkez atomun okteti tamamlanmamıştır? Merkez atomumuz karbon. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu yuvarlak için aldıklarım katılmıyor bakın. Merkez atoma bakıyorsunuz. Merkez atom sekize tamamladı mı? iki, dört, altı, sekiz oktede tamamladı. O zaman bunda bir şey yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı. E o zaman bu sekize tamamlamadı. Ne demiştik biz? Bor ve berilyum bileşikleri merkez atomunda okteti tamamlayamaz demiştik. O zaman bunu aldık. Kükürde bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu ne yapmıştır? Arkadaşlar oktetini tamamlamıştır. Öyleyse tamamlamayanı sorduğuna göre yalnız iki. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar hibritleşme ve molekül geometrisine geldik. <clears throat> Burayı da bir dahaki videomuzda anlatalım. Şimdilik bu kadar yetsin. Siz arkadaşlar hemen bunu ben yüklemeye başlayacağım. En kısa zamanda karşınızda olacak. Bir dahaki videomuzda da arkadaşlar hibritleşme ve molekül geometrisine başlayalım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Derslerinize çalışmaya devam edin lütfen. Ee, videolar izlensin. Ee, lütfen tekrar edilsin arkadaşlar. Sorularınızı da bana mutlaka sorun, so- soru çözün. Bana D M'den e, mesaj atabilirsiniz arkadaşlar Instagram adresinden. E, hepiniz sevgi ve saygıyla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.